Selam dostum. Bu videoda okul notlarımı göstereceğim. Aynen. Doğru duydun. Bu videoda E Okul notlarımı göstereceğim, bakalım sınıfta mı kaldım, takdir mi aldım, teşekkür mü? Yorumlara yazın. Şimdi videoya başlamadan önce sadece süper zekalar videoyu beğenip abone olup bildirimleri tümü olarak açabilir. Şimdi okul notlarım karşınızda. Siz ne aldınız? Takdir mi, teşekkür mü? Yoksa sınıfta mı kaldınız? Yorumlara yazın.